Hey gıt gıt, buradayım burada. Şimdi devasa bir yılan olacağım. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Bak kıt kıtımız bu. Yılan olacak birazdan.
Küçücük.
Hediyeyi al, 500 geldi. Büyüdü büyüdü. Büyüdü baksana.
Ne diyor ya, yılan ol abi. <laughs>
<laughs> Aynen onun gibi olduk. Şuradan bunu da çevirelim. Döndür dostum. Canlar çok önemli bir duyurumuz var.
Beklenen yeni kanalımız açıldı.
Gerçek canlar olarak hemen şimdi
Açıklamadaki linke tıklayarak kanala gidip
abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Var mı döndürmem, yok mu?
bak bizi yiyecekler.
Var. Tam yemezler inşallah şunları döndürene kadar. Güzel bir şey gelsin. Artı 100 geliyor sandım da artı 5 de güzel.
100K.
6000 oldum. Güzel güzel. Kaçıncıyım burada? Bayağı gerideymişim.
Ya 100K olsaydı keşke ya.
Bayağı gerideymişim. Tamam, günlük ödülümüzü de alalım. 1000 de buradan geldi. 8000. Fena değilim. Şimdi şuradan 128'leri falan da alacağım canlar. Bak şunlar önemli. Küçükleri toplamak değil de büyükleri toplamak önemli. Orada 256'yı gördüm.
Tabii.
Tamam, böyle büyükleri toplaya toplaya gideceğiz canlar. 900 olduk ama diğerlerini de yemem lazım.
Şurada 120. 120 kaç?
Gözüktük bak burada 500. Tamam süperiz canlar. Şu an 5.yim.
Şimdi gelir var ya, göründük ya, gelir bizi yerler ha.
Şu an 5.yim canlar. 2000 gördüm. Hızlanabiliyor muyum? Hızlanma var mı? Hızlanma yok sanırım.
Aa, 23'e kafa atacaksın.
Of, of. O nasıl?
23'e kafa atacaksın.
Şimdi bize dokununca oluyor mu? Neyi yemesi gerekiyor? Nereye yiyeceğiz?
Bakalım onu yerken nasıl oluyor?
Mesela nasıl bu oyun?
Hayır.
Aa, olmuyor. Bir şey olmuyor.
Neden? Yemiyor mu?
Yani kafamı yemesi gerekiyor. Şu halkalı kısmı yemesi gerekiyor.
<laughs> Ya başımın etini yedin gibi bir şey mi olacak?
Aynen aynen. Başımızın etini yerse o zaman oluyor.
Eyvah eyvah.
125 bin.
Kafası geliyor.
Güzel güzel güzel. Tamam.
<laughs> O ses benden çıktı evet.
<laughs> Güzel canlar ama büyükleri yemem lazım. 3000. 3000'in kafasını. Aa, yedim. Nasıl yeniyoruz ya?
Hayır yiyemedi.
Nasıl yedi? Nasıl yeniyor? Ne oldu?
Ne oldu? Ne?
Bunu kıstıracağım canlar. Bunu bir kafaya koydum. Tamam, ben bunu bir kafaya yazdım.
İyi de nasıl yeniyor?
Bilmiyorum. Öğreneceğim.
Sanki bir kafa versene bize.
Bak 512 yemekten vazgeçtim seni yemek için. Boşuna kıvrılma. Nasıl ya?
Yemedik.
Ay yedim.
Ha.
Tamam, nasıl yiyormuşum acaba? Tam mı halkanın içine girmesi gerekiyor?
Kafa kafaya dönmen lazım.
Tam kafa kafaya denk gelmem mi gerekiyor? 3000 şunu da yerim. 512 yeme ya.
Yedi.
Gittin yedim bak şimdi sana çok şey yaptım.
Sen ye.
Tak tutuldum. Yiyeceğim seni.
Dön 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 dön. Bir kafa, bir kafa, bir kafa, bir kafa. At kafayı, at kafayı, at kafayı, at kafayı.
Kafa Aa, güzel güzel, bunu da güzel yedik. Tam var mı başka? Şu an güzeliz demek ki diğerlerini yemem lazım. Hala ama şeyim.
Çok küçüksün.
Beşinciyim. Beşinciyim. Problem yok. Problem yok. Şurada 5000 var. O 5000'i gördüm. O yavaştan buraya doğru geliyor. Ben de yavaştan oraya doğru gitmem lazım. Onu bir çevreleyeceğim canlar. Tamam, kıstırdım. Dostum oyundan çıktı ya.
Oyundan <laughs> çıktı.
Bu kadar kıskançlık olur.
<laughs>
Bu kadar kıskançlık olur. Güzel güzel. Başka kim var? 1000. Sen hayırdır kardeş, yürek mi yedin?
Arkanda.
İçimden içimden geçiyor.
Geçer. Durdum ye dedi.
Hayırdır? Ah, ne oldu?
Kendini bize bahşetti.
Tamam, şu 512'yi de alayım. Orada 1000 var. Güzel, bunları yemem lazım. Bura çok iyiymiş ya. 1000 falan var.
Ya o yüzden boşuna mı burada dolaşıyorlar?
Ben azıcık burada gezsem var ya. Tamam, kimse yoksa burada ben biraz burada takılırım. Dostum seni yerim.
Seni yerler, yerler, seni hamı.
Seni ham yaparım. Sen 7000 falan sen var ya benim önümden yiyorsun ha. Herkes kendi önünden yensin derken bir dur şurayı diğeri gelmeden bir yiyeyim de. Sen görürsün şimdi 2 milyonluk geldi.
Geliyor.
Sen nasıl ben bunu yiyemiyorum ya?
Geliyor. Yemen lazım aslında da kafasını gömsen bir kafa. Bir kafa gömsen yiyeceksin de.
Bunun özel koruması falan var. Ben niye bunu 13 olmuş bunu yiyemiyorum? Bildiğin yiyemedim. 40 bin, 40 bin, 40 bin de benim peşimde. 40 bin de benim peşimde. 40 bin de benim peşimde.
Hadi.
Ben şu an ikinci oldum.
Hadi.
Diğerleri çıktı.
Dip dibe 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 dip dibe.
Tamam dur şöyle şöyle biraz takılırsam. Şöyle biraz takılırsam belki 40 bini geçerim. Belli olmaz. Belki geçerim. Şunları da yiyeyim arada. Şu 32'yi bir yesem var ya zaten o 40 bini 40 bini.
Yiyemiyoruz ki. Yiyemiyoruz ki. Sen onun arkasında, o senin arkanda.
Ha güzel, ne oldu 40? 40 gel kardeş, gel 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 gel.
Hadi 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 hadi.
Ne oldu, ne oldu sana, ne oldu böyle?
Ne oldu böyle? Ne oldu?
<laughs> Güzel, bu orta benim. Orta benim, çekilin. Çok şey yaptım, gaza geldim.
Gelenleri yiyeceğiz.
Çok gaza geldim dostum, sen 11. Dostum kaçmayın. Kaçmayın yavaş.
Gelenleri yeriz.
Gel gel güzelim.
<laughs> Gelenleri yiyeceğiz.
<laughs> Güzel güzel güzel. Şu 14.000 14.000.
Biraz önce yemiştik seni.
Bu çok hızlı büyüyor ya. Bunun bir özelliği var bence, bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bunu bırakırsak bu bayağı bizi geçer.
Bilmiyorum.
Şu şöyle 34 falan oldu.
Bu
Benim bunu yemem lazım.
hadi.
Bunun bir özelliği var.
Bir kafa.
Hah güzel, 100.000 oldum.
Evet.
O büyüyor, ben onu yiyorum.
<laughs>
Sanırım oyunda ekstra şey. Aa bu ne? Ha, iddia iddia iddia. Hızlı büyüyorum. Ha, hızlı büyümeleri aldım.
İddia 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 iddia.
Bir dakika daha olunca hızlı büyümeleri de alacağım. Ha, oyunda ben birinciyim zaten. 52.000 olmuşsun kardeş.
Biraz önce kovalıyordun, ne oldu?
Şura 2 oldu ya, daha hızlı büyüyorum şimdi, anladın mı?
Evet.
Şu an döndürme hakkı mı var? Döndür. Belki 100k falan gelir. Çok zor ama işte. 999k varmış. 1k geldi. Vermesen de olurdu.
Tabii ki.
Ha güzel, orada 2000 falan var canlar. Güzel, şu an oyunda net birinciyim. Ben bu kadar hızlı birinci olacağımı düşünmezdim ama iyiyim yani.
İşte gıt gıtın azmi. Yılan da olsa.
Evet evet. Yılan ol dedin, yılan oldu gıt gıt. Al al, bir döndürme hakkı daha geldi. Belki şuradan 999 falan gelir, yine deneyeceğim.
<laughs> Bize.
Yani belli olmaz da ortada gezerken 20k güzel, hiç yoktan 20k da güzel. Sen yemedin mi? Niye yemedim? Yedim.
Yedi.
Tamam, ben bayağı iyiyim şu an canlar. Ortayı kimseye vermiyorum. Geleni yerim.
Gelin hadi. Aslında bir tarafım dürtüyor.
Sen hayırdır kardeş?
Şu pembe var ya şu.
Sen hayırdır kardeş?
Git onu ye diye.
Bir git onu ye. 90 çünkü, biliyor musun o? Bir gidelim ya. Pembeyi bir görelim. Pembe kardeş, pembe kardeş. Çünkü onu atalar boşa dememiş.
Ne demiş?
Yılanın başını küçükken ezeceksin demiş.
Ez demiş.
Şimdi geliyorum. Geliyorum dostum.
Evet.
Sana kilitlendim. Sana şöyle bir kilitlendim.
Sen zamanında bize musallat oldun mu?
Oldun.
Oldun.
Oldun, geliyorum.
Sen bekle.
Sana kilitlendim dostum. Senin şuradan kaçışın yok ya.
Ver bir kafa. Ver bir kafa.
Şöyle şu aniden dönerse oraya doğru döneceğim.
<laughs>
Güzel güzel. Sana kilitlendim dostum. Sana kilitlendim. İnşallah ortadan birileri...
Geç. Sana en yakın bu.
Şu aşamada bilmiyorum. Sana bir kilitlendim de.
Bir zor, bir zor, bir zor, bir zor, bir zor.
<laughs>
Yiyebileceğim bilmiyorum. Şu arada kıstırırsam kıstıracağım.
Kıstıracağız. Kıstıracağız seni. Hadi dönsene ona. Kafa atsan atacaksın yani.
Atamıyorum.
Atacaksın. Bir tur daha at. Ay!
100.000 oldu, 100.000 oldu, 100.000 oldu. Önüme geçmesine izin vermemem lazım. Şu aşamada kovalamam lazım. Şu aşamada güzel kovalarım.
Kafa atman lazım. Kıstır. Kıstır işte, dönmesini bekliyorsun.
Bir kurtulursa daha yakalayamam. Şu aşamada tam kurtulmam şey yapmam lazım, onu kıstırmam lazım.
Aa, o yandaki kim? Onu yiyebilir.
Yese ne olur ki? Bu var ya bayağı zorladı bizi.
Ya bulaş dedim de. At kafanı.
Tamam, sıkıştırıyorum yavaş yavaş. Yılan dediğin öyle oynanır dostum. Güzel.
Üçü o mu yiyecek? Gelmişken sen yedin. <laughs>
<laughs> Zorlaya zorlaya yedik, ortaya gidiyoruz dostum.
Çak.
Çekilin, şunları alacağım şimdi tekrardan yediğim için. Bir dakika daha oynayacağım canlar. Güzel. Güzel. 19 küp daha toplayacağım. Artı 5 tecrübe verecek. Şu an 3 levelim bak.
Kanki önümüze niye geçiyorsun? Bak yeriz seni.
Ya küçüklerle uğraşmak istemiyorum ama çekilin lütfen. VIP misin sen? VIP'miş bu. Seni yiyeyim. Küçükken ezeyim.
Aa, afiyet olsun.
Küçükken yakalamak lazım. Bayağı birinciyiz canlar. Demek ki birinciler böyle keyif alıyormuş. İlk defa birinci olduk.
Aynen. Bak şimdi bunu da yiyeceğim.
Şu an bulaşmazsanız bulaşmayacağım dostum. Benim rızkımdan yemeyin ama. Hızlanma olsaydı gelip yiyecektim. Git buradan.
Yani bak orada geliyor.
Buraya girmeyin.
Ah, kafalardan ye.
Bura benim. Orta benim, orta krallarım, buraya kimse gelmesin lütfen.
Kraliyet ailesine aittir.
Aynen, orta kraliyet ailesine ait tekerleğimi çevireceğim daha.
<laughs>
Buradan yerken çevirelim.
Ya daha döndürmemiz lazım.
Döndürmemizin gelmesi güzel oluyor da şu 999K falan gelse var ya, 10K nedir ya?
Ah!
10K nedir ya?
Sensin o.
10K çok kötü. 10K gelmesin. Şuradan güzel oldu. Bunları da alalım can. Çarpanlarımız bayağı arttı. Benim kuyruğummuş. Kim bu diyecektim.
<laughs> Kendimizden sakınıyoruz.
Güzel.
Düşüyoruz.
Aynen, nazar değmesin. 300 bin. Aa, biri geldi gitti. İyi ki gelmedi. 1 milyondu çünkü.
1 milyon muydu?
Aynen, 1 milyonla nasıl uğraşayım ben? Şu an güzel.
Kanki biz bak.
Hiç peşinden koşmaya değecek kimse yok. 400 binlik geldi. 400 binlik geldi. Kral geldi.
Aha.
Şimdi şunu yemem lazım.
Aha.
Onu bir büyümeden geliyor, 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 geliyor. Seni bir yiyeyim.
Dön arkanı.
Dostum burada bu saatten sonra her şey çok önemli. O benim hızlı büyüyüp onu almam lazım da benim kimi yemem lazım biliyor musun?
Vay.
37'li yemem lazım. Şu 10'lu da yemem lazım. Dur, o beni yemesin bir önce.
Vay.
Ya artık her şey önemli de ben onlar yerken o burada çok büyüyecek ama biliyor musun? İşin kötü tarafı ben ona artık yetişemem.
Evet. Uzaklaşma. Buraya gelenleri ye.
Benim 200-300 falan şey yapmam lazım. Çok zor, çok zor, çok zor. Onu...
Kafanı çevir.
Tamam, nasıl olsa kafa kafaya gelmedikçe problem yok. Ben şu büyükleriyim. Dostum zaten bura kurtlar sofrası, gidin.
Yani şurada bir şey yiyip büyümeye çalışıyoruz.
Şurada zaten zorlanıyoruz. Gidin lütfen.
Güzel. Süperiz canlar. 3 leveliz.
Aa, taç yine sende.
Aa gitti çıktı oyundan. Süper süper süper. Ya o zaten gelmesin ya.
Korkuttun bizi ya.
Aynen bir tık bir korkmuştum canlar.
2 dakika korku yaşattın bize yani.
Ya ilk defa kral olduk, tadını çıkaralım. Bak şurada kenardan kenardan yiyor sinsi sinsi.
Tabii şurada 2 saniyelik bir zevkimiz var.
Geleceksin değil mi? Hemen geri geleceksin. Hemen gelip buralardan yemeye çalışacaksın değil mi? Geri kaçtı bak.
Ya. Abi bir tane alayım be abi, ne olur be abi.
Yaklaştırmam. Hiç hiç 50 bin olmuş. Güzel. Güzel dostum. Sen biraz önce yediğimiz misin?
30. 30 bin diye biraz önce kaçarken.
He, 50 bin olmuş.
Ya büyümüş de gelmiş. <laughs>
Seni yerim. Seni yiyeceğim. Çık buradan. Çık buradan, bura benim.
Yemezsin.
Bak geliyorsunuz.
Ay 30 geliyor.
Geldiğinize pişman oluyorsunuz.
Bak 30 geliyor.
Ne oldu nanik?
Sonra 50 gidiyor.
Aynen geldiğinize pişman oluyorsunuz. 400 bin oldu. 400 bin de bırakacağım canlar. 400 bin yeter. 400 bin yeter. Burada şeyde liderken bırakacağım.
Gel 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 gel.
Gel 50 bin. Gel 50 bin acımayacak. Gel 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 güzelim. Senin için çıktım ortadan ya.
Aynen. Hayır alamadın.
Yani çok da bulaşmak istemiyorum. Neyse gideyim şurada 400 bin olayım.
<laughs>
Bir daha gelme. Kovaladım, gelme buralara bir daha tekrar.
Görmeyeyim seni benim alanımda.
Aynen buralar benim. Buralara gelme lütfen. Geliyor bak ya. Sen hayırdır kardeş? Sen yedirttirecek mi sandın? Yedirttirir mi sandın? Yaklaşırsan alacaksın değil mi? O 250'yi almak istiyorsun değil mi?
Köşeden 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 yerim diyor.
Ay yok öyle ya ama buralar benim. Buraların kralı benim.
Bak görüyorum buralarda bir şeyler yiyorsunuz, görüyorum.
<laughs> Canlar 400 bin olduk. Oyun çok tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.